Ben gidiyorum.
Suçun ortaya çıktı ya böyle kaçar gidersin işte. Hadi koş patronun arkasından.
Gitmiyorum Cemal Bey. Hiçbir yere gitmiyorum.
Bak Deva, bu evden çıkma şansın var senin şu anda. Fark eder mi ya Gülcemal'in senin hakkında ne düşündüğü?
Eder. Benden özür dileyip yanında kalmam için yalvaracaksın.
Bize yaptıkları için, çaldığı çocukluğumuz için helallik isterse, özür dilerse belki bu düşmanlığı bitirebilirim. Sen bilerek benim güvenimi kazandın. Sana en güvendiğim anda kaçtın gittin. Sen bir hainsin. Bu evde hainlere yer yok.
Allah hiçbir evladın başına senin gibi bir anne vermesin. Sen nasıl bir kadınsın?
Aa yeter be!
Gülcemal tam bir salon adamıdır. Bir kadını nasıl mutlu edeceğini, ona nasıl davranacağını çok iyi bilir.
Allah sahibine bağışlasın. Çok da mutlu olsun inşallah. Benden uzak olsun da.
Hayırdır? Beni mi bekledin yoksa?
Sen kimsin ki ben seni merak edeceğim? Sen kendini o kadar önemli mi sanıyorsun?
Gülcemal yeni bölümüyle Perşembe akşamı Fox'ta.